Nasılsın, iyi misin? Adın ne senin?
Cesim.
Cesim.
Ha.
Gel Cesim.
Buradan geldim, annem aldı ben.
Vallahi.
Ha.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Kaça gidiyorsun Cesim?
On.
On.
Ona.
Ha.
Maşallah. Hangi takımlısın Cesim? Aha, kafayı öyle yaptın. Fenerbahçeli misin yoksa?
Evet.
Ben de Fenerbahçeliyim Cesim ya. Bak başın...
Kardeşim de.
O da mı?
Ha bak.
Cesim bak seni nereden anladım ben? Başını öne eğdin ya. Biz bu ara çok başımızı öne eğiyoruz Cesim.
<laughs> Ay benim damır getir.
Ne olacak böyle? Dam...
Ne diyor?
Damır.
Dumbbell mı getireyim?
Ya oğlum sen ne yapıyorsun?
Ay bir damır isteyemiyor.
Vallahi.
He, demirim yok. Gel bak abi yok. Gel bak abi.
Vallahi gel gel gel.
Gel.
Gel bakalım gel. Gel Cesim. Gel Cesim gel.
Bunu yaptı bana.
Heh.
Bunu yaptım, bunu yapıyorum.
Ya sen bununla mı spor yapıyorsun?
Ha, ama damırım yok.
Ya Cesim sana ama helal olsun sana ya.
Damırım yok.
Nasıl yapıyorsun Cesim, göster bakayım bir.
Yaptım.
Anam Cesim'e bak ya. Cesim ben de çalışıyorum da. Dur bakayım nasılmış o ya. Cesim bu bayağı ağır ya. Dur bakayım.
Olur.
Tut, tut yapayım ben de.
Yap.
Bakayım. Oğlum Cesim bu bayağı ağır. Bakayım bir.
Yaptım ben.
Oo, bu çok iyiymiş ha.
He. Damırım yok.
Helal olsun sana.
Ben tek bu var. Böyle.
Anam.
Dudak var.
Cesim sen neler yapıyorsun böyle ya? Onu ben yapamam ha.
Dudak var.
Helal olsun sana ya. Vallahi helal olsun Cesim.
He.
Tebrik ediyorum. Seni tebrik ediyorum Cesim. Ee Cesim başka neler yapıyorsun?
İyi, okula gidiyorum.
O kadar gidiyor. En çok hangi dersi seviyorsun?
Ah, boş verdim.
<laughs>
Boş verdim ben.
Bo boş ver diyorsun değil mi?
He.
Boş ver. Mı? Keşke şu olsaydı dediğin bir şey var mı evde?
Telefon olsa.
Telefon mu istiyorsun?
Telefonda olsa damıl da olsa.
Dumbbell. Gel Hasan sen de yanıma gel. <clears throat> Hasan bu ne, ne zaman oldu konu?
Geçen hafta salı.
Sen kaça gidiyordun?
Beş.
Beşe.
Atsınlar bak.
Hasan senin istediğin bir şey var mı?
Televizyon.
Birisiyle kızıdık açık bana.
Televizyon.
Televizyon. Tamam televizyon da getirelim inşallah. Ee,
Bu çalışmış da zor çalışmış.
burada televizyon şu var evde.
He yok.
Değil mi Cesim?
Evet.
Fenerbahçe'nin maçlarını izlemen lazım senin.
Evet.
Fener'e dua etmemiz lazım bizim. Değil mi?
Yakın abi
Cesim ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali ya?
<laughs>
<laughs> Vallahi Fenerbahçe'nin hali ne olacak Cesim? Yani tek böbrek çalışıyor Cesim.
He tek biri.
Tamam bir aylıkta kira borçları var. on bin lira. Cesim televizyon, dumbbell, telefon.
Telefon.
Bak telefon hiç unutmuyor. Telefon istiyor. En çok telefon istiyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Tamam. Hasan sen de televizyon istiyorsun. Değil mi? Tamam. Başka bir şey istiyorsanız söyleyin çocuklar. Ben ona göre inşallah getireceğim. Tamam. Ee, yokluk var ama. Şimdi ablamız da Allah razı olsun tertemiz bakmış evine, çocuklarına.
İşte he.
Yokluk var ama temizlik de var. Helal olsun. Ablamız bir çamaşır makinesi istiyor. Bir çamaşır makinesi inşallah hallederiz.